Evet arkadaşlar, bugün Mehmet Oyunda ile Minecraft oynayacağız. Ben eskiden işte oynamıştım, köylülerin yerini işgal etmiştim. Bunların evlerini falan birleştirmiştim. Çok köylü olduğu için çok kasıyor. Serverimiz böyle bir yer. Evlerini birleştirdim. Evet arkadaşlar, bakın size nat, nasıl at evcilleştirilir onu öğreteceğim. Bunu koyayım. Elma alın. Eğer alın. Tamam, bunlar yeter. İlk baş atı kendinize sevdirmeniz lazım. At gelsin. Ne ya? Tuşa bastık yanlışlıkla. Hı. Allah, şimdi eşyalarımız gitti. Hı, tamam. Arkadaşlar eşyalarınız kaybolursa F bire basın geliyor. Benim öyle geldi şu anda. Daha sevmemiş bu bizi. Ya da biz gelin köpek evcilleştirelim. Yeni köpek şey alalım. Yumurtası. Koyun, inek, tavuk, ahtapot, kurt. Ha, kurt olur işte. Şimdi bir kemik lazım.
Siz kurtu koyun. Zaten kemiği görünce gelir. Evet, gördüğünüz gibi artık köpek bizim mesela sizin saldırdığınız şeye saldırabilir. Ama bu uyuyor. Kalksana. Gel sen de. Tamam. Bakın gördüğünüz gibi tasması var. Bir tane daha yapalım. Bunun yok. Bakın gördüğünüz gibi köpekler saldırdığınız hayvana hemen saldırıyorlar. Bunlar vahşileşmiş öldürdüğümüz için. Bunu da öldürmemiz lazım. Evet arkadaşlar, burada da böyle şey var, sistemimiz var. Güneş paneli. Mesela böyle yapıyorsunuz. Kızıl taştan koyuyorsunuz. Önüne bir tane taş. Sonra kızıl taş ıı, ne isti? Aklıma gelmedi. Ha, meşalesi koyuyorsunuz. Önüne devam ettirin. Böyle koyun. Bunlar akşamları yanıyor sadece. Buraya ele, enerji gelmiyor. Sabahleyin onlar sönüyor kendinden. Arkadaşlar bu oyunda kayık da var. Gördünüz mü bilmiyorum, bilmiyorum ama ulaşımda değişik bir şey. İşte tekne gibi. Yine bastık şuna ya. Şu anda bir şey yapamıyoruz biz. Ben bundan önce ilaç içmiştim. Kuvvet ilacı.
Mesela bir tane köylü bulalım. Karşımızda duruyor. Mesela üstüne tıklayın. O sizden zümrüt istiyor ve sana onu verecekmiş. Bir tane zümrüt bulalım. Ha, zümrüt demişti. Ve alın bunu. Buraya koyun. O size işte bunları veriyor. Sonra seviniyor. Gördüğünüz gibi yeşil şeyler çıkmaya başladı üstünden. Bu köylü bir şey istemiyor. Bakalım bu hay tekrar zümrüt istiyor. Bu tamirci gibi yerine koyabilirsiniz böyle bölüm açıp. Bundan tamir eşyalarını alabilirsiniz. Ama onu işte server modda işinize lazım olur. Bu oyunu server moda çevirseniz daha güzel olur. Mesela burada istediği adamın verdiği her şey var. Bundan almamıza gerek yok. Size gelin bir de hava fişek gibi bir şey göstereceğim. Hı. Biz kendimiz size göstermek amaçlı tekrar yapayım ben. Aa, boşaltın şöyle bir. Evet. Lazım olanlar Kızıltaş bölümüne girelim. Kızıltaş meşalesi ele-, elektrik alması için, enerji alması için. Kızıltaş. Sonra Kızıltaş yenileyici. Şundan yani ikili. Sonra bunlar yetiyor. Hayır. Hayır, durun. Fırlatıcı lazım. Evet. Sabah oluyor. Evet, alalım şu anda. Koyun böyle. Buraya koyun. Sonra buraya bir tane şöyle. Bir tane de böyle koyun. Fırlatıcıyı az şöyle havaya uçun ve öyle koyun, kafası tepeye gelecek şekilde. Ha, bir de o şeyi unuttuk biz. Ha, bu neredeydi? Alev topu mu? Evet. Hı, burada. Alev topu alın.
Basın hep böyle. altmış dörtte duruyor zaten. Basın bunun içine, alev toplarını koyun. Ve tekrar böyle böyle yapın. Ve bir yerden enerji alması lazım bunun. Buraya koyun. Gördüğünüz gibi havaya hava fişek gibi fırlatıyor. Bunun otomatiği de var. Gördüğünüz gibi fırlıyor. Gördüğünüz gibi böyle de bir hava fişek yapabilirsiniz. Örümcekler size vurmazsanız sabahleyin hiçbir şey yapmaz. Siz onlara yapmayın. Sonra mesela ben bunu işte güneş paneli yapmıştım. Bir tane basit bir kuyu yapalım. Evet. Artık çıkalım. Hayır arkadaşlar, aklıma bir şey geldi. Ben size onu göstereyim daha iyi. iyi. Kuyu sonra yaparız. Elinize ıı, merdiven alın ve su alın. Su ya da alev lav kovası olabilir. Şimdi arkadaşlar bunlara döşeyin. Bunlar hayır, oraya su koyacağız ya da bir aşağısına falan döşeyin. Böyle. Evet arkadaşlar, döşedik şu anda. Ve her tarafa koyun suyu. Ve bakın içine girin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada su yok. Kızıltaş meşalesi al meşalesi alalım.
Su buradan başlıyor. Gördüğünüz gibi su olduğu için orada hemen iptal ediyor. Böyle bir gizli mekan gibi, ev gibi bir yer yapabilirsiniz. Biz daha doğrusu meşale alalım. Bunu isterseniz lavdan yap lavdan da yapabilirsiniz. Böyle çok güzel oluyor. Yapmanızı tercih ederim. Bir de basılı tutunca böyle her şeyi hemen yapabilirsiniz, kırabilirsiniz. İsterseniz şu meşaleleri falan kırınız. O zaman hiçbir şey gözükmez. Şuraları koyalım. Şunları da kırın. Hatta oraya bir şey, kapı gibi bir şey yapın. Ben kapı yerine öyle rastgele bir fırlatıcı koyuyorum. Elimde o var şu anda. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Başka başka zaman başka videomuzda görüşmek üzere. İyi günler arkadaşlar.